Bursa'da oğluna helikopterle düğün yapan emlakçı hakkında açılan dolandırıcılık davasından beraat etti. Mahkeme çıkışında adaletin yerini bulduğunu söyleyen İsmail Dengiz yine formundaydı.
Bursa'da emlak kralı olarak bilinen İsmail Dengiz, oğlu için yaptığı dillere destan sünnet düğünüyle gündeme gelmişti. Oğlunun sünneti için stadyum kapatarak 3 gün 3 gece dillere destan bir düğün yapan ve kiraladığı helikopterle şehir turu attıran Bursa'nın emlak kralı sahneye çıkan şarkıcılara da para saçmıştı. Basında geniş yer bulan sünnet düğününün ardından maliyeyle başı derde giren İsmail Dengiz'e bir suçlamada haksız kazanç elde ettiği iddiasıyla arazi sahibi iki kişiden gelmişti.
Ödeyemediler. Ben de sıkıştırınca
Hakkında Bursa 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan nitelikli dolandırıcılık suçundan 7 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanan İsmail Dengiz, tutuksuz yargılandığı davanın son duruşmasında beraat etti.
ulusal, yerel medyayı davet edip efendim İstanbul Hilton Otel'de basın toplantısı yapacağım.
Nereye davet?
Beraat kararına sevincini yine kendine özgü bir açıklamayla dile getiren Bursalı emlakçının Yargıtay'ın davayı sonuçlandırmasının ardından bu sözünü yerine getirip getirmeyeceği merakla bekleniyor.
Hakimlere, savcılara güveniyoruz. Bugün benim başıma
Sevgili izleyenler, son baskı artı gündemde bu gece ilginç bir ismi ağırlayacağız. Bursa'da oğluna helikopterle düğün yapan ve hakkında açılan dolandırıcılık davasından beraat eden emlakçı İsmail Dengiz, stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim Gökhan Bey.
Her şey aslında oğlunuza yaptığınız sünnet düğünüyle başladı. Nasıl gelişti olaylar? Neden bu kadar büyüdü sizce?
Vallahi neden büyüdü ben de bilemiyorum ki. Yani böyle olmasını istemezdim. İşte oğlumuza bir düğün yaptık. Başımıza gelmedi kalmadı yani kardeşim yani. Efendim rahmetli babamız bize nasıl bir şekilde düğün yaptıysa ben de bir tane evladıma efendim böyle bir cemiyet çevre potansiyelim çok geniş efendim. Kimsenin hiçbir şekilde hediyesini kabul etmeden bir düğün yaptık. 3 gün 3 gece efendim telefonlarımız susmuyor. Daha hala düğünümüz bitmedi efendim. Ben düğünle artık bu işi noktalamak istiyorum. Ben yapmış olduğum hayır ve sanatlarla gündeme gelmek istiyorum.
Peki hemen onları da soracağım efendim. Tabii bu dava sürecinde maliye evraklarınızı inceledi.
Evet.
Herhangi bir şey çıktı mı?
Efendim şimdi şöyle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Maliye ve Gümrük Bakanlığı ve Defterdar Müdürleri bana davetiye çıkarttılar. Ben de bütün muhasebecimle birlikte faturaları, irsaliyeleri bütün kendilerine teslim ettim. 10 aydır inceleme devam ediyor. Bu konuyla ilgili efendim işin neticesini bekliyoruz. Allah hayırlısını versin. Bizim yaptığımız her şey faturalı, irsaliyeli.
Devlete, bu devlet hepimizin devleti. Benim bu devlete canım feda olsun. Efendim ben bu memlekette kendimi adam gibi adam olarak hissediyorum. Tükürdüm tükürde yalamıyorum. Şeriatın kestiği parmak kanamaz diyorum efendim.
Peki efendim, çevrenizden eleştiri aldınız mı düğüne ilişkin? Hani bu kadar küresel krizde böyle masrafa ne gerek vardı diye.
Efendim bizim cebimizden çıkan bir para yok. Onu televizyonlarda, bütün kanallarda, efendim canlı yayınlarda beyan ettik. Çocuk bizim, para varsa para bizim. Hiç kimseyi bağlamaz. Yaptığımız iş ortadadır. Görgüsüz diyenler oldu, abi sana helal olsun diyenler oldu, seni tebrik ederim abi diyenler oldu, ağlayanlar oldu, sızlayanlar oldu. Efendim ondan sonra da başımıza gelmedi kalmadı. Televizyon kuruluşları efendim bizi aldılar. Ben bir köylü çocuğuyum. Yıllardır 8 metrekarelik dükkanda emlak ticareti yapıyorum. Efendim annem belli, babam belli, cinsim belli, cibiliyetim belli. Ben hakka hukuka riayet eden bir insanım. Ne dolandırıcılığımız kaldı, ne efendim görgüsüzlüğümüz kaldı. Bir ton dedikodular aldı başını gitti efendim.
Peki efendim, şimdi tabii bu kadar hani meşhur olunca, ekrana çıkınca da tanımadığınız akrabalarınız da, tanımadığınız eş dost da kapınızı çalmaya başlamıştır. Başladı mı?
Gökhan Bey zaten biz çok köklü bir aileyiz. 700 yıllık Bursa'nın yerlisiyiz yani Osmanlı torunuyuz ve manav çocuğuyuz. Biz çok geniş bir kitleye hitap ediyoruz. Tabii ki benim ailem, bütün akrabalarım her zaman arkamda olmuşlardır. Yani her zaman gelirler giderler, halimi hatırımı sorarlar. Abi yanlış bir şey var mı diye sorarlar. Benim alnım ak, göğsüm pak. Kimseden korkum, çekincem yok. Efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim devletimiz. Ben devletimizle onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Efendim devletimiz çok iyi çalışıyor. Maliyesi çalışıyor, emniyeti çalışıyor, MİT'i çalışıyor, istihbaratı çalışıyor. Ben bu kadar canlı yayınlara çıktım. Efendim elimi kolumu sallayarak girdim. Dilimin döndüğü kadarıyla durumu arz ettim. Çıktım dışarıya gittim Gökhan Bey yani.
Peki şunu sorayım efendim. Ticaretle uğraşıyorsunuz aynı zamanda. Yani tabii bu spekülasyonlar işinizi etkiledi mi?
Efendim piyasada genel anlamda zaten dünyada, bırakın Türkiye'yi, dünyada bir kriz var Gökhan Bey. Neticede herkesin olduğu şekilde bizim piyasamızda da kriz var. Ama inşallah bu dönemlerde piyasaların açılacağını düşünüyorum. Cenab-ı Allah, Yüce Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Masraflar çok ağır, giderler çok ağır, geçim şartları çok ağır. İnşallah bu AKP hükümeti döneminde bu ekonomi açılır. İnsanlar evine aş, iş götürürler. Bir ton işsiz insanlar var, fabrikalar kapanıyor. Efendim ben de buna bir Türk insanı olarak Müslüman bir ülkede yaşıyoruz, üzülüyorum yani. Herkeste olduğu şekilde tabii ki bizde de var yani.
Evet. Peki oğlunuzun düğün törenini nasıl yapmayı düşünüyorsunuz? Herhalde sanırım iki evlat sahibisiniz.
Efendim iki tane kızım var Gökhan Beyciğim. Bir tane oğlum var, ellerinden öper.
Öyle mi?
Allah, Cenab-ı Allah her şeyin evladın da, malın, mülkün, paranın, arkadaşın, Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını versin inşallah.
Dolayısıyla ben televizyonlarda bas bas bağırdım. Gazeteciler, televizyoncular bana sordular. İsmail abi oğlunuzun düğününü nasıl yapıyorsunuz diye. Efendim ben de dedim ki jetle yapacağım diye söz verdim. İnşallah o gün geldiği zaman herkes görür yani. Ben sözümün arkasındayım. Ben günlük yaşayan bir insan değilim. Ben hesapsız kitapsız asla iş yapmam. Hayal dünyasında da yaşamam yani. Verdiğim sözün her zaman arkasındayım kardeşim yani.
Allah size o zaman herkese sizin gibi bir baba nasip etsin ama sizin sanıyorum ki Bursa'ya ve Bursa'ya yönelik ciddi projeleriniz olacak önümüzdeki günlere ilişkin. Neler bunlar efendim?
Tabii ki yani şimdi ben 5000 tane Türk bayrağı bastırdım. Bursa'ya, Ankara asfaltının altına tamamen kırmızı şehitlerimizin kanıyla yıkanmış albayrak dağıtacağım. Kafamda o var.
Hı hı.
Ondan sonra İstanbul'da ölen emniyet teşkilatından bir başkomiser, emniyet amiri bir genç bir kardeşimiz, evet, şehit oldu ve son dönemde 10 tane askerimiz şehit oldu.
Bu son operasyonda evet.
Sayın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu, Allah rahmet eylesin. Efendim, bütün çalışmalarım tamamlandı. Bugün Ulu Cami imamından, müftülükten randevu aldık. Bugün birlikteydik. Çok büyük bir şekilde Kur'an-ı Kerim yarışması düzenliyorum. Bütün ölmüşlerimize, geçmişlerimize, askerlerimize, Mehmetçiklerimize, polis teşkilatımıza, Türkiye Cumhuriyeti'nin baş komutanı Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına efendim bütün Defterdar Müdürü, Bursa Emniyet Müdürü, Garnizon Komutanı, bütün bakanlar, milletvekilleri, davetiyeleri bastırıyorum. Şölene davet edeceğim. Büyük bir şekilde Mevlid-i Şerif düzenliyorum efendim. Onun akabinde inşallah Ramazan ayından sonra Özgen Çay Bahçesi'nde 100 tane çocuk sünnet cemiyeti düzenleyeceğim efendim. Sünnet cemiyeti yapacağız. Allah nasip kısmet ederse, Yüce Rabbim bize sağlık, sıhhat, afiyet verirse, işimiz devam ederse kafamda bir ton düşünceler var. Hayır hasanat işini çok seviyorum. Rahatlık hissediyorum. Bugün yine işte 10 tane Allah rızası için yurtlara kurban kestim. Bu mahkemelerden dolayı benim hak etmediğim hiçbir şeyi benim dolandırıcılıkla ikame edildim. Yüce Türk Devleti, Yüce Türk Adaleti, hakimlerimiz, savcılarımız kararlarını verdiler. 2 tane davadan da beraat ettim efendim. Suçsuz olduğum halde inşallah bu kardeşlerimize de öbür dünyada hesaplaşacağız efendim inşallah Gökhan Beyciğim.
Peki efendim siyasete girmeyi düşünür müsünüz?
Şimdi siyasete tabii ki ben Milliyetçi Hareket Partisi'liyim. Takdir edersiniz yıllardır hiçbir partiye oyumu vermedim. Sadece AKP hükümeti iktidara geldiğinden bu yana Tayyip Erdoğan'ın şahsına oy veriyorum. Çünkü çok azimli çalışıyorlar. Birlik beraberlik içerisinde oldukları için. Televizyonlarda ben bunu açıkladım efendim.
Bağımsız milletvekili olarak Bursa'dan milletvekili adayım. İnşallah Büyük Millet Meclisi'ne gideceğimi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim efendim katılımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim Gökhan Bey.
Geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.